Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bundan böyle özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın sorunlarını meslektaşım, değerli büyüğüm, gazeteci yazar Recep Eser'le birlikte ele alacağız. Sizin sorunlarınızı konuşacağız. Eğer sizler de sorunlarınızın gündeme taşınmasını istiyorsanız sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram'dan, Twitter'dan, Facebook'tan bize ulaşabilir. Sorunlarınızı bize aktarabilirsiniz. Recep Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih'ciğim. İyi yayınlar diliyorum sevgili izleyicilerimize de.
Nasılsınız?
Gerek anavatanda gerekse yurt dışında olan izleyicilerimize iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Sağlıklı günler olsun.
Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Nedir bu konu? Araçlarıyla değil de uçakla Türkiye'ye yaz döneminde, izin döneminde giden gelen vatandaşlarımızın yaşamış olduğu bilet çilesi. Uçak bileti almak, uçağa binmek gerçekten artık çok lüks. Örnek vermek gerekirse 4 kişilik bir ailenin örneğin Almanya'dan Türkiye'ye gidiş geliş sadece uçak bileti minimum sezonda 3000 euro. Evet değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan, işçi olan, yani belirli bir gelir seviyesine sahip olan vatandaşlarımız için bu gider yüksek bir gider. Maalesef Türkiye'de bununla ilgili herkes kulaklarını kapatmış vaziyette. Evet Recep Bey, bu önemli bir sorun.
Fatih'ciğim çok önemli. Seninle yaptığımız diğer programda tatil giderlerinin pahalılığından, araçlarını getirememelerinden de bahsetmiştik biliyorsun. Ben şuna bakıyorum. Gençlerde de bunu görüyorum, gurur duyuyorum. İnsanlar gerçekten Türkiye'ye vatanım, vatanım, vatanım diye bakıyor. İsterse Almanya'da doğsunlar. Zaten Türkiye'de, ana vatanda doğanların müthiş bir duygusal bağlılığı var memleketlerine karşı, illerine karşı, Türkiye'ye karşı. Genç nesilde de bunu görünce gurur duyuyorum. Gerçekten Türkiye'de hayatının çok az bir bölümünü sadece tatillerde gitmesine rağmen Türkiye'de bir yer edinmek, tatillerini Türkiye'de yapmak, küçük çocuklarına Türkiye'yi öğretmek gibi misyon edinen anne babalar var. Bu gurur veriyor. Peki bu nasıl olacak? Biraz önce dedik ki tatil giderlerinin, yani diğer önceki programda dedik ki tatil giderlerinin çok pahalı olmasından, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de tatil yapmaktan imtina etmesini getirdiğini söyledik. Aynı şey bu seyahat giderleri
Yani Türkçesi şu aslında pahalı.
pahalı. Şimdi aynı şey uçak biletleri için de geçerli. Vatandaş arabasıyla gelmek istiyor ama çok günler alıyor.
Peki gurbetçimiz uçakla gitmek istiyor. Yani gerçekten bu fiyatları anlamak mümkün değil. Şimdi bilirler ya da bilmez izleyicilerimiz, Türk Hava Yolları'nın binlerce, on binlerce çalışanı var. Bu ailelere, bu çalışanlara pas biletler verilir. Bu pas biletlerle Türk Hava Yolları'nda ücretsiz dünyanın her yerine seyahat edebilirler belli oranda. Şimdi onun dışında görüyoruz, tamam onlar da bizim gururumuz. Futbol takımları, spor kulüpleri. Türk Hava Yolları bunlara sponsor oluyor. Dünyanın her tarafına ücretsiz uçağı tahsis ediyor, götürüyor, getiriyor. Yurt dışında yaşayanlar bizim gururumuz değil mi?
Evet.
Takımlarımızdan önce onlar ülkemizi temsil ettiler orada. Yıllarca da vatanlarını, ülkelerini unutmadılar. Onlara karşı Türk Hava Yolları'nın ya da diğer şirketlerin bir sorumluluğu yok mu? Yani Türk Hava Yolları da Avrupa'daki, bakın çok başarılı. Avrupa'daki birçok havayolu pandemi döneminde iflas ederken, sıkıntıya girerken Türk Hava Yolları çok iyi yönetiliyor. Gerçekten de karlı bir şekilde dünyanın en büyük hava yollarından biri. Ama bir yerde bazı şeylerden imtina etmek gerekiyor. Yani ulusal bir mesele ise bu. Ben biraz önce de dediğim gibi gurbetçilerimizin, onların çocuklarının, yeni yavrularımızın ana vatanla bağlarının kopmaması gerekiyor. Bunun için ülkelerine rahatça seyahat edebilmeliler, bütçelerini zorlamadan sık sık gidip gelebilmeliler. Bu anlamda hem devlet yetkililerine, özel şirketlere de düşüyor. Yani gurbetçilerin hem etinden, hem sütünden, hem uçak parasından, hem otel parasından, her şeyden yararlanmak zorunda mısınız? Yani bu insanlar zaten yani yapabilecekleri her şeyi bu ülke için yapıyorlar.
Tabii daha ne yapsınlar? Mesela bir örnek vermek gerekirse Türk Hava Yolları geçen yıl yaklaşık 2 milyar euro kar etti ve personeline, tüm çalışanlarına geçen yıl kar payı dağıttı. Ben de şunu söylüyorum. Diyorum ki daha çok para kazanın. Bunda bir problem yok ama biraz da yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı düşünün. Örneğin izin sezonlarında hiçbir indirim yapmıyorsunuz. Şu anda indirim yaptık diye reklam yapıyorsunuz. Ne zaman? Kış dönemi. Kış döneminde hangi yurt dışında yaşayan vatandaşımızın Türkiye'ye gitme imkanı var ki? Herkes çalışıyor, çoluk çocuk okula gidiyor. Yani şu anda Türk Hava Yolları'nın başarısını konuşmuyoruz. Biz Türk Hava Yolları'nın biletlerinin pahalı olduğunun altını çiziyoruz. Yani 2 milyar euro para kazanacağına 1 milyar euro para kazan ama yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız izin sezonu geldiğinde ya da bu dönemler biliyorsunuz tatillerin planlandığı dönemler daha pahalıya gitmesinler. Yani bir vatandaşa 4 kişilik bir aileye 3000 euro uçak bileti az para değil. Bu uçak biletiyle bitse iyi ki. Bitmiyor. Vatandaş otele giderse dünya otel parası. Vatandaş eşe dosta eli boş vaziyette de gitmiyor. Yani bir ailenin, bakın net söylüyorum, şu anda 4 kişilik bir ailenin Türkiye'de bir aylık tatil yapmasının maliyeti minimum 7-8 bin euro. Yani en ağır kalem de maalesef uçak biletleri. Bakın bir havayolu şirketi var. Pegasus Hava Yolları.
Arkadaşlar bir karar aldı. Pegasus Hava Yolları kabin içerisine 3 kilodan fazla bir valiz çanta sokmuyor. Eğer sizin çantanız, kişisel çantanız 3 kilogramdan fazlaysa bir bilet parası kadar ek ücret alıyor. Böyle bir şey olamaz. Ulaştırma Bakanlığımız bu konuyla ilgili olarak ne yapıyor merak ediyorum. Üstelik bu hava yolunda diyelim ki 18 kiloluk ya da 20 kiloluk bagaj hakkı aldınız. 100 gram, bakın 100 gram bile fazla olursa neredeyse bir uçak parası kadar para talep ediyorlar arkadaşlar. Benim başıma geldi. Köln'den İstanbul'a giderken benim çantamda 461 gram fazlalık vardı. Gram bak, kilo değil. Gram, yarım kilo diyelim, yarım kilo. Benden arkadaşlar uçak biletinin yarısı kadar neredeyse para istediler. Ne yaptım? Açtım valizimi. Arkada bir sürü bekleyenler var, onlar var, bunlar var. İnsanlar bekliyorlar. Açtım valizden bir şey çıkardım, çöpe attım. Yani 460 grama bile tahammülü olmayan bu Pegasus Hava Yolları'yla ben bir daha uçmam. Mümkün değil. Yani Recep abi bu olaylar gerçekten hani sinir bozucu olaylar yani.
Şimdi özel şirketler de hatalı ama tabii burada önce çuvaldızı biz Türk Hava Yolları'na batırmamız gerekiyor. Niye? Şimdi yani yurt dışından, Avrupa'dan, dünyanın diğer yerlerinden ülkesini ziyaret etmek için giden vatandaşlarımızla Türkiye'den dışarıya tatil, keyfe keder tatile giden vatandaşlarımızı bir tutamayız. Türkiye'den de tamam yurt dışına, Almanya'ya, Avrupa'nın değişik ülkelerine milyonlarca kişi tatil amaçlı gidiyor. Buna indirim yapmayabilirsin. Ama yurt dışında çalışan bir vatandaşımızsa, yurt dışında ikamet ediyorsa, yılda bir defa bayramda, seyranda ya da tatilinde vatanını ziyaret etmek isteyen insana bu indirim yapılabilmeli. Kamu kurumları, kamu bankaları ya da diğer devlet teşekkülleri. Devlet zaman yeri geldiğinde diyor ki kamu zararını kabul ediyorum. Sen kamu zararına uğrayabilirsin.
Görev zararı diye bir şey var.
Görev zararı diye bir şey var. Dolayısıyla bankalar, diğer kurumlar bunu üstleniyor. Türk Hava Yolları zarar eden bir şirket de değil.
Anlattım. Geçen yıl 2 milyar euro kar etti. Personeline para dağıttı. Ya 1 milyar euro kazan, yine personeline dağıt.
Ya 50 milyon avro indirim yapsın Avrupa'dan gelen vatandaşlarımıza, Türkiye'ye gelen vatandaşlarımıza bedava götürsün demiyoruz.
Bu kadar. Bedava götürsün falan demiyoruz yani, yanlış anlaşılma olmasın.
İndirim yapsın.
Ama bu kadar da uçak bileti pahalı olmaz. Şimdi izin sezonu geliyor. Herkeste bir titreme başladı. 4 kişilik aile, 5 kişilik aile, durumu olan var, olmayan var. Bakın arkadaşlar, özellikle bizi anavatanımız Türkiye'den izleyen kıymetli izleyicilerimizin şunu bilmesi gerekiyor. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın artık eskisi kadar rahat bir ekonomik durumu yok. Bitti bu dönemler. Yani Recep abi hepimiz buradayız. Yani bu ekonomik şartlar içerisinde eskiden 2, 3, 4 sefer gidip gelen vatandaşlara bakıyorum. Şimdi 2 yılda bir anca gidip geliyorlar.
Şimdi kayınpederim de yurt dışında çalışmıştı. Türkiye'de yaşıyor şu an.
Tamam, ben onun Türkiye'ye geldiği dönemde de hatırlıyorum. Gerçekten çok ciddi bir mark birikimleriyle şöyle diyeyim, torbalar dolusu markla geldi Türkiye'ye. Ama şu an yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın o mark zamanındaki gibi imkanları yok. Yani Avrupa Birliği'nden sonra gördüğümüz kadarıyla ekonomik durum eskisi kadar değil. İşte Fransa'daki eylem yapan çiftçileri de görüyoruz. Değişik ülkelerdeki protestoları da görüyoruz. Yani Avrupa'da yaşamak, para kazanmak kolay değil. Hani nereden biliyoruz bunu? Birçok dostumuz yılda bir iki defa tatile Türkiye'ye giderken ya da ziyarete, yakınlarını ziyarete giderken şimdi 3 yılda bir, 4 yılda bir gidebilir hale geldi. Bu da diyor ki, gösteriyor ki bize bu insanlar, gurbetçilerimiz, vatandaşlarımız eskisi kadar rahat koşullarda, Avrupa'da rahat koşullarda çalışmıyorlar. Türk Hava Yolları 30 yıldır, 40 yıldır, hatta 1960'ların başından beri. Tamam, devlet demiryolları da o zaman çok etkindi. Avrupa'ya ilk işte vatandaşlarımız demiryollarıyla gitti, başka şekilde gitti ama Türk Hava Yolları'nın bugün kar edebilmesinin, o pandemi koşullarında bile kar edebilmesinin arkasında bu yurt dışında yaşayan milyonlarca vatandaşımızın payı çok büyük. Bütün çünkü Avrupa hava yolları, dünyanın her yerindeki hava yolları pandemi döneminde zarar etti.
Ya bakın, Almanya'nın hava yolları tamamı neredeyse zarar açıkladılar. Yani baktığımız zaman Türk Hava Yolları'nın kazanması tabii ki çok çok önemli ama yurt dışında ikametgahı bulunan, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza mutlaka özellikle izin sezonlarında bir indirim yapılmasını talep ediyoruz. Aksi halde inanın bana yarın öbürsü gün Türk Hava Yolları değil de başka hava yollarına bu paralar gidecekler ya da aktarmalı bir şekilde başka ülkelerden gidecekler. Bakın size ben enteresan bir örnek vereyim. Yunanistan Türkiye'ye uçakla en fazla bir saat mesafede. Almanya'nın herhangi bir yerinde Berlin'den, Köln'den, Frankfurt'tan Atina'ya uçak bileti 85-90 euro. Bir saat sonrası olan İstanbul'a 300 euro. Yani ortada gerçekten anormal bir durum var. Yani biz bunları konuşurken vatandaşımızın gerçekten cüzdanı yandığı için bunları gündeme getiriyoruz. Türk Hava Yolları'nın başarısı ayrı bir şey. Ama çok başarılı olmuş, çok para kazanmış ama Almanya'da, Frankfurt'ta, Paris'te, Fransa'da, Belçika'da, İsveç'te, İsviçre'de, Norveç'teki vatandaşımız bu uçağa binemiyor. E bana ne kardeşim? Yani kusura bakmayın amiyane tabirle sen istersen dünyanın en büyük hava yolu ol ama sen Almanya'daki vatandaşın uçak bileti alırken eli titriyorsa senden kusura bakma. Bana göre o zaman senin fiyatlarını mutlaka gözden geçirmen gerekiyor. Recep abi bu yani.
Çocuklarımızın, yani yurt dışında yaşayan büyüklerimizin, çocuklarımızın, gençlerimizin vatanlarına, akrabalarına gidememesinin, gelememesinin, hatta sık ziyaret edememesinin nedeni burada bu havayolu şirketleri büyük anlamda. Ya her şeyde para değil ki.
Her şeyde para değil ki. Yani Türk Hava Yolları sağ olsun dünyanın her neresinde afet olsa bir şey olsa koşuyor, yardım gönüllülerini götürüyor. Bunlardan ücret almıyor. Ama bu da milli bir mesele. Bu da bir milli. Milyonlarca çocuğumuz, daha ana vatanı tanımayan Avrupa'da milyonlarca, yüz binlerce çocuğumuz üzülerek
Ya üzülerek takip ediyoruz. Ufak çocuklar özellikle görüyoruz. Sizin de mutlaka Türkçe bilmiyorlar.
çocuklar ana vatanlarını haritadan biliyor yani.
Ya o kadar Türkçe bilmiyorlar. Yani biz eğer bu uçak biletiydi, oydu buydu bunları yapmazsak zaten bu çocuklar büyüdükleri zaman Türkiye ile ilgili hiçbir şeyleri kalmayacaklar.
Fatih niye Yunan adalarına tatile gidiyorlar?
Zaten yeni nesil.
İşte verdiğin örnek gibi, biraz önce verdiğin örnek gibi. Çünkü Yunanistan ulaşımı kolaylaştırıyor. Diyor ki benim ülkeme gelsinler.
Evet.
Tamam, onların ülkesi ana vatanı diyor, 400 avroya 500 avroya fiyatları çıkartıyor. Ben 80 yaparım, benim ülkeme gelsinler diyor.
Sonra da diyorlar ki ya işte turist gelmiyor, o gelmiyor. Ya Yunanistan dediğin ülke nüfus olarak Türkiye'nin 8'de biri, adaları var, bilmem nesi var. Ya kardeşim Türkiye'nin de sahili yok mu? Yani bir başka programda konuşacağız bunları. Türkiye'de tatil adı altında nasıl vatandaşın soyulduğunu da konuşacağız, gündeme alacağız. Yani şunu anlatmak istiyoruz. Sözün özü şu arkadaşlar. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza mutlaka ve mutlaka uçak biletleriyle ilgili indirim istiyoruz. Bu kadar. Ve haklı yurt dışında yaşayan vatandaşımız, biz bugün Türkiye'ye gideceğimiz zaman uçak bileti alırken elimiz titriyorsa, cüzdanımız yanıyorsa mutlaka ama mutlaka başta Türk Hava Yolları olmak üzere tüm firmaların bir kez daha şapkalarını önüne koyup düşünmesi gerekiyor. Bunu bekliyoruz. Recep abi çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Fatih'ciğim.
Kanalımıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi izninle ben çok çok önemli bir konuyu gündeme getireceğim. Özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren bir konu. Eğer siz de Türkiye'de geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Çanakkale ilimizin Asos bölgesinin en büyük arsa projesinde taksitle, evet, kısa bir süreliğine sınırlı sayıdaki arsalar satışa çıktı. 625 metrekare villa arsası Kaz Dağları'nın eteğinde, dünyanın en temiz mavi bayraklı plajlarının dibindeki bu arsalara nasıl sahip olacaksınız, bunları anlatacağım. Bitti mi? Hayır. Yine başka bir müjde. Yurt dışında yaşıyorsanız ve geçmişte hiçbir şekilde Türkiye'de sigorta girişiniz olmasa dahi nasıl emekli maaşı alacağınızı anlatacağım. Üstelik geçmişte hiçbir şekilde çalışmanıza da Türkiye'de gerek yok. Ve bu işlemler için artık Türkiye'ye gitmenize de gerek yok. Sözü fazla uzatmadan hemen bu büyük iki fırsatı sizlere aktarıyorum. Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Çanakkale ilimizin Asos bölgesinin en büyük arsa ve villa projesinde siz sadece 1 milyon TL, yani yaklaşık 30 bin euro peşinatla villa arsası sahibi olacaksınız. Üstelik değerli izleyicilerimiz, geriye kalan kısmını 36 ayda 3 yılda ayda sadece 34 bin lira taksitle, yani yaklaşık 1000 euro taksitle alabileceksiniz. 625 metrekare bu villa arsasının toplam fiyatı 66 bin euro. 30 bin euroyu peşin veriyorsunuz. Geriye kalan 36 bin euroyu ise 36 ayda aylık 1000 euro taksitle ödüyorsunuz. Ben taksit yapmak istemiyorum diyorsanız, peşin almak istiyorsanız da size indirim var. 625 metrekare arsa 2 milyon 40 bin TL, yani yaklaşık 60 bin euro değerli izleyicilerimiz, peşin almak isteyenlere. Siz eğer taksitle almak istiyorsanız ve 3 yılda ödemek istiyorsanız yaklaşık 66 bin euro, yani 2 milyon 210 bin TL'ye geliyor 625 metrekare arsa. Peşin almak isteyenlere indirim gerçekleştiriyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu fırsat sadece kanalımızın izleyicileri için geçerli. İmarlı olan bu arsalar, yani içerisine villa yapabileceğiniz bu arsalardan siz dünyanın neresinde olursanız olun, şu anda ekranın altındaki Asos Arsa ekibinin telefonuyla WhatsApp üzerinden irtibata geçtiğinizde hemen arsanızın yerini seçebilir ve bu büyük fırsattan hemen yararlanabilirsiniz. Oksijeniyle, doğasıyla, Kaz Dağları'nın eteğinde, dünyanın en iyi plajlarının hemen yanında bulunan bu turizm cenneti noktada Asos bölgesinde artık sizin de taksitle bir arsaya sahip olmanız mümkün. Arkadaşlar, altyapı ile ilgili hiçbir sorunu olmayan, yol, su, elektrik, internet, telefon tüm altyapısı olan, Kaz Dağları'na hakim bir noktada, üstelik imarlı olan, yani içerisine villa yapabileceğiniz bu arsalardan sınırlı sayıda vatandaşımız yararlanacak bu büyük fırsat, yani taksitle arsa sahibi olma fırsatı kısa bir süreliğine geçerli. 1 milyon lira peşinatla, yani yaklaşık 30 bin euro peşinatla 625 metrekare arsanın sahibi olacaksınız. Geriye kalan taksitlerini de 36 ayda ödeyeceksiniz. 1000 euro yaklaşık 34 bin TL yapıyor. Değerli izleyicilerimiz, siz de Türkiye'de yatırım yapmak istiyorsanız, paranıza para katmak istiyorsanız ve şunu da net olarak söyleyelim. 3 yıl sonra taksitleriniz bittiğinde bu arsalarınızın fiyatı minimum %100 yükselecek. Türkiye'de arsa almak demek para kazanmak anlamına geliyor. Dolarmış, euroymuş, dövizmiş, faizmiş, bunların hepsi bir tarafa, arsa yatırımı yapmak başka bir tarafa. Şimdi değerli izleyicilerimiz, ikinci büyük müjdeyi veriyorum.
Türkiye'de benim bir villam olsun, Türkiye'ye gittiğim zaman tatilimi kendi villamda geçireyim, plajlara yakın olsun, Kaz Dağları'nın eteğinde olsun, sağlığıma sağlık katmak istiyorum, stressiz bir yaşam sürmek istiyorum diyorsanız villa sahibi de olabilirsiniz. Yine villaları da taksitle alabilirsiniz. Yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz Asos Villa, Asos Arsa ekibiyle telefon numarasıyla hemen görüşebilirsiniz. Hemen irtibata geçebilirsiniz. Villanızı ya da arsanızı hemen seçebilirsiniz. Villalarımızın fiyatları 8,5 milyon TL, yaklaşık 250 bin euro. Taksitle sahip olabilirsiniz. Benim bütçem buna yetmiyor diyorsanız önce villanızın arsasını taksitle alabilirsiniz. 1 milyon TL peşinatla, geriye kalan kısmını ise ayda yaklaşık 34 bin TL, yani 1000 euro civarında bir taksitle alabilirsiniz. Eşinizle, dostunuzla, sevdiğiniz insanlarla komşu olmak için yan yana arsalar ya da villalar alabilirsiniz. Beni dünyanın neresinden izliyor olursanız olun, Türkiye'de benim de bir arsam, benim de bir villam olsun diyorsanız bu fırsat 40 yılda bir ayağınıza gelen bir fırsat. Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Hemen arsanızı ya da villanızı seçebilir ve bu büyük adımı atabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Kısa bir süreliğine geçerli bu fiyattan. Taksitle eğer Türkiye'de ben bir arsa yatırımı yapacağım diyorsanız ve Türkiye'nin en önemli turizm noktalarından bir tanesinde arsam olsun diyorsanız başka bir fırsat yok. İstanbul'a 3 saat, Kapıkule'ye 3 saat, İzmir'e 3 saat, Bursa'ya 2 saat mesafedeki Çanakkale ilimizdeki Asos bölgesindeki bu projeden artık siz de yararlanabilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz, tekrar ediyorum ve altını çiziyorum. Kısa bir süreliğine geçerli. Ekranın altındaki bu telefon numarasıyla hemen irtibata geçenler bu fırsattan yararlanacaklar. 1 milyon TL'yi ödüyorsunuz. Geriye kalan kısmını ise 36 ayda, 3 yılda ayda 34 bin TL ödeyerek, yani aylık 1000 euro taksitle bundan istifade ediyorsunuz. Şimdiden dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun bu fırsattan yararlanacak olan vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Yapmanız gereken şey çok basit. Hemen irtibata geçmek. Yurt dışında yaşıyorsanız Türkiye'de sizin de emekli olma hakkınız var. Mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, siz yurt dışında ikametgaha sahipseniz Türkiye'de emekli olabilir, geleceğinizi garanti altına alırsınız. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Özellikle hanımlara sesleniyorum. Geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi Beyefendiler, size de söylüyorum. Sizin de geçmişte Türkiye'de hiçbir sigorta girişiniz, çalışmışlığınız olmasa dahi Türkiye'de emekli olma hakkına sahipsiniz. Ve bu emeklilik işlemlerini yaptırarak aslında yarınlarınızı garanti altına alıyorsunuz. 2024'de çok güzel bir şekilde başlangıç yapmak istiyorsanız bu iki fırsatı değerlendireceksiniz. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numaraları Emekli TV'nin Emeklilik Danışma Merkezi'nin telefon numaraları. WhatsApp'tan hemen şunu yazıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Mesaj atınca şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap veriyorlar. Sizi bilgilendiriyorlar ve emeklilik danışmanlığı almanız için size bir hesap numarası veriyorlar. Bir kişi sadece, bakın tüm işlemler dahil, Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan tüm başvurularınız, dilekçeleriniz Emekli TV'nin Emeklilik Danışma Merkezi'nin uzmanları tarafından yapılacak. Siz hesap numarasına parayı yatırdıktan sonra 150 euro makbuzunu yine aynı WhatsApp hattına gönderiyorsunuz ve görevli arkadaşlarımız size bir randevu günü ve saati veriyor. Randevu günü ve saatinde sizi Emekli TV'nin uzmanları, sosyal güvenlik uzmanları WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arıyor. Tüm bilgilerinizi alıyor. Sizin sormak istediğiniz sorular varsa onları soruyorsunuz, cevaplarını alıyorsunuz. Ve daha sonra ilerleyen birkaç gün sonra size ikinci bir randevu veriliyor. İkinci randevu ve gününüzde yine uzmanlarımız sizinle irtibata geçiyor. WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arıyor ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı çıkartıyor. En kolay, en kısa zamanda nasıl emekli olacağınızı anlatıyor ve ardından da sizin tüm başvurularınızı yapıyor. Ek hiçbir ücret yok. Bugün Türkiye'ye gidiyorum desen uçak bileti gittisi geldisi 1500-2000 euro. Vakit lazım, para lazım. Gitsen ne yapacaksın? Çünkü emeklilik Türkiye'de şöyle bir şey. Eğer yanlış bir dilekçe verirsen, yanlış bir form doldurursan devlete ödeyeceğin para iki katına çıkıyor, alacağın maaş da yarıya düşüyor. Arkadaşlar, emeklilik maaşı garanti bir para. Sağlıktan bedava yararlanıyorsun. Öyle ya da böyle cebine para gidiyor. Yani birileri şunu söyleyebilir. Ya Türkiye'de emekli maaşı düşük. Hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Danimarka'da hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Almanya'da eğer vatandaşa sosyal yardım vermezseler emekli maaşıyla geçinmesi imkansız. Çok az vatandaşımız yüksek emekli maaşı alıyor. Onun için hem orada yurt dışında emekli olabilirsiniz hem de Türkiye'de yasal hakkınız. Bu fırsattan yararlanmak isteyen özellikle hanımlara şu müjdeyi vereceğim.
Eğer iki kişi, karı koca ya da bir arkadaşınızla birlikte danışmanlık alırsanız %50 indirim hakkı var. Yani iki kişi normalde 300 euro yapıyorken siz sadece 225 euro ödeyeceksiniz. Yani arkadaşlar kendi geleceğiniz için, eşinizin geleceği için bu fırsat çok çok önemli. Durumunuzu öğrenin. Özellikle gençlere de sesleniyorum. Gelecekte bir gün gelecek. Emeklilik planlamanızı yaptırabilirsiniz. Benim emeklilikte ne işim var demeyin. Gençler yine size sesleniyorum. Annenizi, babanızı da bu büyük fırsattan mahrum bırakmayın. Çünkü analar babalar çocuklarının cebinden para çıksın istemez. Ama bu iş başka bir şey. Annenize babanıza emeklilik danışmanlığı alın, hediye edin ve durumlarını ortaya uzmanlarımız çıkarsın, tüm işlemlerini yapsınlar. Çocuğu olan hanımlar bu fırsatı asla kaçırmayın. Türkiye'de geçmişte hiç sigortanızın olmasına gerek yok. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.